Hepinize merhaba. Dünyanın en iyi, dünyanın en boktan, en iyi, en güzel kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Crow'u beş yüz elli yapmaya çalışacağız. Biliyor musunuz? Crow'u beş yüz elli yapacağım şimdi. Evet, ilk maçımızla başlayalım. <laughs> Arkadaşlar şimdi bugün TikTok'ta dolanıyorum. Karşıma bir tane video çıktı. Vallahi dedim ki tövbe tövbe, bu nasıl bir video? Ama gerçeği öğrenince vallahi şok oldum. Meğersem tövbelik değilmiş o video ya. Bana tövbelik gelmiş. Allah senden razı olsun. Allah ne istediğin varsa versin maşallah. Kurtardın beni ya. Maşallah dedim de iki dakika yaşamaz ha. Bu iki dakika yaşamayacak. Bakın. <laughs> Bu Crow beş yüz elli yapmak birazcık zor iş gibi. Ama video kaç dakika olursa olsun yapacağım. Koş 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 koş. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Arkadaşlar başlığım yok. <laughs> Başlık bulamadım. Şimdi aklıma geldi, ne yazacağım şimdi ben başlığı. Neyse bu sefer adamım yazarım yani. Çünkü günde iki video attığıma göre bir dahaki haftaya video kalmadı. Evet, bir dahaki hafta video atmayacağım. Yuppi, şaka yaptım ya. Bu hafta da atacağım. üç tane video olur belki bu hafta. Geç, bir dahaki hafta da atabilirim ama bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar kapanma olacak ya perşembe günü. Kapanmadan sonra e, biz yazlığa gideceğiz kapandıktan sonra. Yazlığa gideceğimiz için de belki video çekemem yazlıkta. Yani belki video gelmez. E, kapanma bitene kadar. İki hafta oluyor o da yani. Neredeyse iki hafta yani. on beş gün. on yedi gün falan. Arkadaşlar e, başlık yani nasıl gireyim videoya, önerilerinizi bekliyorum ben. Merhaba arkadaşlar, dünyanın en manası kanalına hoş geldiniz mi diyeyim? Yoksa merhaba arkadaşlar, ben ben Kırmızı Y T B'den Uras diye mi gireyim yine? Bismillah ya.
Bunda iki dakika oldu video, hadi ya. O bir iki alıyorum iki düşüyorum ya. Nasıl bir gerizekalıyım ben? Heriko. Adamım sakin ol, sinirlerine hakim ol. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Onları satayım. Bismillah. <laughs> Evet arkadaşlar, video fail oldu. Kapatıyorum falan diyormuşum. Video on beş dakika olsun, yirmi dakika olsun, umurumda değil. Üçleri yapacağım Crow. Bak. bir, iki, üç, dört, beş. Ya o dünyanın en manasız kanalıyım ben ya. Ee, bir arkadaşım da sanırım aşağıya demiş ki on on bir tane videom var. Ee, kaç abonesi? Ee, bir şey bilmiyorum, unuttum da on on bir tane videom var. Ee, işte falan filan demiş. Kufu ku e, başta siktir koymuştum ya, onu yazmış işte. Ben de birazcık darıldım. İlk başta ben de ona şey yaptım. Yani küfür yazdım. Sonra anladım ki aslında bana küfür etmemiş. Başlık şey videonun başladığı yerde siktir videosuna şeyini koymuş, esprisine koymuş. Ondan anladım ben. Ve sildim sonra yorumu. <laughs> İnşallah görmemiştir ya. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Gel buraya. Tut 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 tut. Gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya, gel. Ana, anam, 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 anam. Babam, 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 babam. Çı. Lanet olsun ya. Annemin annem seslendi. İnşallah ses gelmemiştir ya. Abi ben Crow beş yüz elli yapacağım da videoyu bitireceğim de yükleyeceğim de. Oo. Kesme işini de bilmiyorum zaten, video montajlama işini. <laughs> Of abi ya. Siz yirmi dakika video izler misiniz hiç? He? Bir sorayım dedim yani. Gerçi yirmi dakikayı da geçer ki. Taktiksel oynayacaksın. Kendini hayra zannetmeler böyle falan filan yok. Hayra değilim ben. Çünkü geri zekalıyım ben. Yani geri zekalı yönlerini kullanacaksın, anladın mı? Anladım oldum kafa bey.
Gel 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 gel. <laughs> Öldü. Gel lan buraya, gel lan buraya. Öldün ki. <laughs> Öldün, çık. Burası bak. Honstrom. <laughs> Yapacağım, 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 yapacağım. Yapacağım, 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 yapacağım. Crowu beş yüz elli yapacağım. Yapacağım. Vah, çok sinirlendim. Kesinlikle yanlışlıkla kutuyu kırarken emojiye basmadım. Ama işte ben ne yapayım? Telefon küçücük ya. Demek sen oradasın ha? Evet, seni gördüm geldiğini küçük adam. Çocuk adam. Hop bakayım elimi. Arkadaşlar ee, P C G Mike'ın şeye gelecek diyorlardı. Neydi? Ee, pini gelecek diyorlardı ama gelmedi. Yani çok saçma. Gelmesi gerekiyordu çünkü özel bir kostüm. Yani abi ya. Uf. Nasıl yapacağım ben bu işleri ya? Sakin ol. Sakin ol Uras. Sakin ol aptal. Yes. Resmen kaybol. Reklamın... Ya videoyu durduracaktım, durduramıyorum ya. Ya bismillah ya. Öf. Bum bum bum. Gözüm kaşındı. Oh oh oh, çok rahatladım. <laughs> Arkadaşlar gözünü kaşıyınca, gözü kaşınınca kaşı, kaşıyınca rahatlayan rahatlamayan yoktur herhalde ya. Gözüm kaşındı ve kaşıdım ve çok rahatladım. Oh. Boşuna demiyorum dünyanın en gereksiz kanalı diye. Edgar duvardan arkasından vurabiliyordu. Hala vurabiliyor mu ya? La denesene aptal.
Deniz bak ultisinde olmasını bekliyor şimdi. Bir de Türkiye yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara, yürü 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 yürü. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Aferin, iyi bok becerdin Alp. Beni anam. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum çok fazla uzamasın diye. Ben bir beş yüz kırk beş yüz kırk beş falan olunca geleyim. Evet arkadaşlar, Crow'la anca beş yüz otuz sekiz otuz altı falan yaptım yani. Bu bunu bu arkadaş sayesinde, Türk mü bilmiyorum ama güzel oynuyor yani. Valla geçen maç birinci olduk onunla. Arkadaşlar o kadar zor ki yapmak yani. Ya ben noob'um yani. Siz yaparsınız da ben noob'um. Bana göre zor. Yani anladınız. Ben noob'um, ben yapamam. Ya hayatımda hiç ben yedi yüz elli kupa yapma, altı yüz elli kupa hayatımda hiç görmedim. Onda en kolay karakter yani Edgar'la yapmıştım yani. altı yüz elliyi. O kadar o kadar şey kötü oynuyorum ki yani. Uf, sıyırdı vallahi yıldız güç. Gerçi yıldız sıfır iki vardı. Yıldız güçlü olsa ne olacak? üç bin sekiz yüz vuracaktı. Abi internet ya. Nasıl futbol aldık ya, iyi. Arkadaşlar yani bir görseniz çok kötü maçlar dönüyor yani. Yani o maçları da video alsaydım video şu an on altı dakika, on yedi dakika, on sekiz dakika falan olmuştu yani. Arkadaşım kesecekler şimdi ortaya girdi diye ya. Uf, al işte. Ama en azından yedi yük yaptı. Helal olsun be. Helal olsun. Hop hop. Kesin var ya şu öldürdü, beraber öldüler ha. Yoksa başka şey yok, nedeni yok çünkü. Yok, şu bir öldürmüş, Allah kahretsin ya. Dırarı, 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 dırarı. Kimin artistliğini yapıyor acaba ya? Sıfır iki var, kimin artistliğini yapıyor yani? Neyin artistliğini yapıyor? Kimin artistliği ne ya? Neyin artistliğini yapıyor? Kardeşim öleceğiz, öleceğiz. Kaçsak daha iyi, çok iyi olacak ha. Hop, bay bay.
Ölme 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 ölme. Tamam ölmedin, helal olsun. Yak dünyayı garipler yakar. Ben kaçar vallahi, aşağı kaçıyorum, görüşürüz. Lan. Ödüm patlat, patlattın Mortis ya. Şuradan da birincilik ikincilik gelirse mük olacak, mük. Hadi bir öl be. Tutma bizi şurada. Bir öl abi. Hop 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 hop. Abi öldüm. Öldüm, inanamıyorum. Abi alacak şimdi onları. Ha, takım arkadaşım aldı. beş, dört, üç, iki, bir. Al şunları. Tamam. Güzel. Yedi, ikincilik, ikincilik güzel güzel güzel. İkincilik mükemmel. Mükemmel. Mükemmel mük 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 mük. Allah aşkına tekrar oynadı. <laughs> Lütfen lütfen. Lütfen Rosa lütfen. Hadi lütfen Rosa hadi. Allah kahretsin ya. Bir maç daha girse ne olurdu ki ya? Bir maç bir maç. Of. Ne vuruyorsun lan? İnternetim çekmiyor işte. Uf, ben saklanacağım arkadaşlar. Bu ne biçim internet ya? Uf. Bir de evde internet güçlendirici de var yani. O gelme Allah aşkına gelme ya. Heh. Teşekkür ederim. Duydun herhalde beni bir. Al işte. Koş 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 koş. Şu kenarlardan kaç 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 kaç. Oyunun en hızlı karakteri benim şu anlık. Belki daha hızlı karakterler de gelir. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi üç üç, üç. Hadi üç takım ya. Hop hop hop. Hadi üç takım ya. Hadi üç takım kalsın. üç takım kalsın Allah'ım lütfen. Uh, üç takım. Kupa gitmeyecek. Abi internet ne yapıyorsun? İnternet! Özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Bana bir sinir bastı. Uzun şey çok maç atınca. Allah'tan üç takım kalmıştı ya. Yoksa vallahi kendimi duvara vura vura öldürürdüm yani. Başlatma şeyine, dövüş işte savaşına ya. Ben burada saklanacağım abi. Uf, öldün zaten aptal. Neye gidiyorsun? Nereye, neye gidiyorsun ortaya ya? Bak abi internetim kesildi. Kesin gaza öleceğim ya. Tamam, tamam, ölmedim. Ne kızıyorsun lan? Kurudu. Abi ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Üç takım kalsa da rahatlasam ya. Bir ikincilik abi, ikincilik ya. Sonra şu lanet videoyu kapatıp keyfime bakabilirim ya. Uf, otuz dakika geçti. Şu videoyu kapatalı ya. Yani durduralı. otuz dakikadır yapmaya çalışıyorum. Onca beş yüz otuz oldu ya. Şimdi demin de beş yüz kırk oldu zaten. Uf, sinirim bozuldu ya. Abi o yüke niye gidiyorsun? Öldün ya. Ha ölmedi. Aptal Surge ya. Adamı niye rahat bırakıyorsun? Gerçi rahat bırakması güzel oldu. Benim takım arkadaşım sonuçta. Artık ölebilir misiniz lütfen? Ölün yani. Heh. Heh. Abi gaz geldi. Siz hala dört takım mı var ya? Gaz gaz abi gaz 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 geldi gaz gazı. İki takım kaldı. Oha öldüler. Öldüler, inanamıyorum, öldüler. İnanamıyorum, öldüler. Oha birincilik. Birincilik abi. Oha. Oha birincilik. Şükürler olsun ya Rabbim. Arkadaşlar ben bunun tekrarına bakmam lazım. Hadi açıl oyun. Hadi açıl oyun. Oh. Bakmam lazım, bakmam lazım. Savaş günü. Şuna bakayım.
Maç bitsin şöyle. İlerlet. İlerlet. Şimdiki bunlar böyle geliyor. Heh. Burada kavgaya tutuşuyorlar falan. Surge bunu bırakıyor. Savaşıyorlar burada. Biz yukarıda saklanıyoruz. Evet. Ha, burada şey ölmüş. Ha, yukarı kaçmış. Burada da bunlar bu savaşıyor. Ha, o öldü. Ondan sonra ne oldu? Bu burada şey yapıyor. Ha, Shelly bunu mu kesti? Ha. Kolsuz Surge ya. Sonra bu da gitti oradan yükleri aldı. Yükleri hiç görmemişim ben orada. Yükleri aldı. Ondan sonra biz de orada ortaya tabii şey yaptık. Ele geçirdik. Ve birincilik. Yuppi. Şu video yirmi dakika olsun da ondan sonra salacağım arkadaşlar.
Aripapa dali dali na vina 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 do aripapa dali dali vene vene vitta vitta tu lipa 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 da bala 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 lipa bu lipa lipa li le wala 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 wala.
Evet arkadaşlar, Crow beş yüz elli yapma maceramız da bitti. Hele şükür, Allah'ım sana şükürler olsun. Oh, fena yoruldum arkadaşlar. Videoyu durdurmasam otuz dakika falan olurdu video yani. Ee, sizi çok seviyorum. Başka ne diyeyim yani. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Yarın video atar mıyım bilmiyorum. Büyük ihtimal atarım yani. Bugün iki video attıysa. Görüşürüz.